Göç konusunda insanı önceleyen, mağdur etmeyen, aynı zamanda kamu düzenimizden asla taviz vermeyen bir göç yönetimi anlayışını Göç İdaresi Başkanlığımız eliyle yönetiyoruz. Ne düzensiz göçmenlere ne de göçmen kaçakçılığı organizatörlerine asla geçit vermiyoruz. Güvenlik güçlerimizin son 11 ayda gerçekleştirdiği operasyonlarda ülke genelinde 234.092 düzensiz göçmen yakalandı. Yine bu operasyonlarda 9.256 göçmen kaçakçılığı organizatörü gözaltına alınırken bunların 3.068'i tutuklandı, 1.228'i hakkında adli kontrol kararı verildi. Yine son 11 ayda sadece İstanbul'daki iki havalimanından vize, vize muafiyeti veya ikamet ihlalinde olan 309.485 yabancı çıkıp ülkelerine geri döndü. Göçmen kaçakçılarının kullandığı yöntemler evet her geçen gün değişime uğruyor. Biz de mücadelemizi değişen koşullara göre yapılandırıyoruz. Amacımız sınır ve göç konularında daha bütüncül bir bakış sağlamak, sınır yönetimi alanında faaliyet gösteren kurumlar arasındaki mevcut işbirliği ve koordinasyonu daha da genişleterek entegre sınır yönetimi anlayışını tesis etmektir. Sınır güvenliği bağlamında ise doğu ve güney sınırlarımızda yapımını tamamladığımız sınır fiziki güvenlik sistemleri hudut birliklerimizin mücadelesine büyük katkılar sağlıyor. Son 11 ayda 203.437 düzensiz göçmenin de sınırlarımızdan girişi engellendi. Bunun yanında düzensiz göçmenlerin tespitini kolaylaştıran ve hızlandıran bir diğer çalışmamızda hayata yeni geçirdiğimiz mobil göç noktası uygulamamızdır. İlk olarak İstanbul'da gerçekleştirdiğimiz modelin başarıya ulaşmasıyla uygulamamızı 4 Ekim'de Ankara, İzmir, Bursa ve Adana'da 57 noktaya yaymıştık. 1 Aralık itibariyle de tüm büyük şehirlerimize mobil göç noktamızı kurduk. Bugün 30 büyük şehrimizin tamamında 97 mobil göç aracımız hizmet veriyor. Aralık ayının sonunda ise mobil göç noktası araç sayımız 162'ye inşallah çıkacak.